Merhabalar, doksan saniyede Excel serimiz devam ediyor. Bu videoda sizlere dinamik açılır liste oluşturma yöntemini anlatacağım. Öncelikle bir açılır liste oluşturalım. Bunun için açılır listeyi oluşturacağım hücreyi seçiyorum. Ardından veri ve veri doğrulama diyoruz. Burada açılan pencerede ölçütümüzü liste olarak seçiyoruz. Daha sonra kaynak hücrelerini belirtiyoruz. Ürün adları için açılabilir liste oluşturacağız. Bu nedenle hücrelerimizin tamamını seçiyoruz. Tamam diyoruz ve gördüğünüz gibi ürün adlarını bu listeden seçebiliyoruz. Fakat yeni bir ürün eklediğimde bu ürün adı gördüğünüz gibi listeye otomatik olarak eklenmiyor. Bunu sağlayabilmek için öncelikle tekrar hücre seçiminden sonra veri doğrulama ekranını açıyorum. Burada önceki kaynak verilerini silip kaydır formülünü yazıyorum. Ardından ilk hücremizi seçiyoruz. Daha sonra bağ değer dolu formülünü giriyoruz. Ve bu defa tüm sütunu seçiyoruz. Başlıktan dolayı eksi bir yapıyoruz ve parantezi kapatıp tamam diyoruz. Böylelikle veri girişi sağlanan tüm hücreleri kaynak almış olacak. Şimdi listemize bakalım. Gördüğünüz gibi en son eklenen ürün bilgisi listeye eklendi. Ayrıca yeni bir veri girişi sağladığımda yine otomatik olarak listede karşımıza çıkıyor. Daha fazla bu tarz videolar görmek isterseniz yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.